Berdimuhamedov Türkmen halkını korumaya çalışıyor. 2 Temmuz'daki Bakanlar Kurulu toplantısının sonunda, Türkmenistan Cumhurbaşkanı, Başbakan yardımcılarına ve Türkmenistan halkına seslenerek devam eden sıcak havanın altını çizdi. Cumhurbaşkanı konuşmasında, Tarım ve Çevre Bakanı'nın raporuna göre önümüzdeki günlerde havanın çok sıcak olacağının beklendiğini söyledi. Bu bağlamda, Cumhurbaşkanı, Bakanlar Kurulu üyelerinin, daire ve kurum başkanlarının ve tüm vatandaşların, çok sıcak olduğunda güneşten korunmak için uygun önlemleri almaları ve gerekirse doktor tavsiyelerini almaları gerektiğini vurguladı. Şemsiye, başlık ve özel güneş gözlükleri sağlığınız için iyi olacaktır. Küçük çocuklar güneş altında geçirdikleri zamanı ve dışarıda veya açık havada geçirdikleri zamanı sıkı bir şekilde kontrol etmelidir. Yangın güvenliği yönetmeliklerine sıkı ve sıkı bir şekilde uyulması güçlendirilmelidir. Bu bakımdan elektrikli ev aletleri her yerde dikkatli kullanılmalı, gerekmedikçe kullanılmamalıdırlar. Hepimiz bu kurallara doğru ve sıkı bir şekilde uyarsak güneşin aşırı ısınmasını engelleyebiliriz.